Tamam adam atladı.
Yakın oynayın biraz.
Bir evde bekleyin.
Aynen biraz yakın oynayın. Şurada biri.
Enemies ahead.
Ha, kasma düzeldi.
M4 var burada kanka alıyorsa.
I got supplies.
Bak kelime çaldım.
Hani lan atladı biri orada.
Şurada var bir tane de.
Şurası baygın.
Mark enemies ahead.
Hop.
Ben çatı yapacağım ya.
Hop.
Arkadan bot geldi abi.
Hop hop.
Varsa smoke var.
Baygın içerisi al. Oyna kanka oyna. Oyna ben sizi koruyayım.
Fuat abi oyna oyna oyna. Ha önümüzde.
Kaldırmaya geçiyorlar.
Alt kat. Alt kat oldu. Küçük oda herhalde.
Aynen aynen. Alt kat küçük oda. Alt kat sağ oda.
Bomba var, bomba var.
O bayıldı.
Dışarısı baygın.
Herhalde bitti. Bu başka ekip.
Araba geldi.
Şöyle kaç kaç kaç.
Dikkatli olun.
Öldü mü bu geldi? Yok, bir kişi var.
Nerede bir kişi?
Bu evin bir diğer evinde abi.
Marked a location.
Önündeki evde.
Tamam oynayalım abi. Gelin gençler.
Geldim kanka.
Üste çıktım, bir açı çektim.
Girin kanka.
Balkonda.
Tamam.
Öyle.
I got supplies.
Akın şuraya adam koşuyordu kanka, dikkat et ha.
Enemies ahead.
Allah mı?
Vallahi adam koşuyordu oraya.
Orada adam vardı abi zaten.
Oynar mıyız karşıya doğru?
Kanka
Aa sıkıyorlar
Olabilir abi.
geçiyorum ben ya.
sıkıyorlar. Oyna oyna.
Hayır.
Solda bot var abi.
Watch out.
Yapış yapış yapış.
Hepsini buradan mı?
Of.
Orada yiyorlar birbirlerine. Bir dakika, molotof atacağım. Hayır.
Lan çıkamadım.
Bir baygın.
Üste çıkmayın, üste çıkmayın.
Üste çıktım.
Ha o üstte değil abi, ona çıkabilir.
Ha çok geç artık çünkü. Var mı üstte şu an adam?
Sorun yok. İkisinde de var, sağlı sollu. Support yiyebilirler birbirlerine.
Bu üstte oynadım. Bu üst var mı?
Arkandayım.
Ha var.
Vardı. Yusuf gel bize bunu oynadı. Ha bu yıkılmış Yusuf.
Bunlar tamam.
Kaç.
Ölmüş bu.
Bu da gitmiş.
Ay Akın cana bak.
Ha.
556 var mı?
Gel. Bıraktım buraya. 4 de var.
Burada bayağı loot var gençler.
Orada da bir şeyler
İnceymiş.
Dur bakayım.
var. <laughs> Aa.
Ben sana dedim çekil diye.
Nereye oldu?
Abi bunu daha yeni vurmadık mı biz ya?
Yok şeyde en
Uy var
Nerede o?
solda.
sayılara.
Watch out.
En solda.
Baygın o. Çek onu.
O eğime girdi de orada bir tane daha var.
Eğime girdi.
Eğimde yatıyor sanırım.
Tamam kaldır kanka hemen.
Ay aman. Aman aman aman.
Ölen adamlar tekrar geliyor. Dikkat edin.
Aynen aynen. Uzisi var ya.
Ben şimdi o çatıya çıkıp o eğimi vuracağım. Biri o eğime bakarsa
Lan bir de görsem.
ben şu çatıya çıkarken arkalanmayayım da.
Eğimi göremedim ya. Eğimin önündeyim ben ama.
Bakayım abi aşağı mı atladılar bunlar, ne yapıyorlar?
Eğime bakıyorum. Oradaki tünele girmiş olabilir.
Aynen. Dur kardeşim sıkma sıkma.
Lan bu nereden sıkıyor ki? Göremiyorum ki.
Bana atıyor da.
Ha bu çatıda.
Görmüyor.
Aslında oynasak var ya alırız ha onu.
Enemies ahead.
Nerede? Oynayalım.
Koparalım onu. O çatıda ama o şimdi inip loot yapacak. Mermisi bitti çünkü. Baya mermi harcadı. Gel kanka.
Arkandayım bekle. Kanka evin içinde şu an.
Enemies ahead.
Aynen aynen biliyorum biliyorum. Mermisi bitti onun.
Tamam kanka arkandayım devam.
Bu ev miydi?
Evet evet öndeki evde kanka dikkat et.
Lan gel buraya.
Arkaya kaçıyor abi.
Daha yeni vurduk. Niye geliyorsun?
Arap kanka ne bekleyin ki?
<laughs>
Abi bana Uzi deniyor. <laughs>
Çoğalıp çoğalıp geliyor. <laughs>
Biri baygın şurada.
Çok iyisin.
Watch out.
Geldim Akın oynadım.
Aa önüm.
Tamam. Ha bunlar bitti. Mavi tarafı vardı. Ah.
Lan.
Oy.
Yedi biraz.
Korktum valla. Mole attım abi.
Oynadım.
Balkonda mutlu. Aa şurada şurada.
Marked a location.
Aşağıya düşmüş şey molotof. Gel kanka. Bekle girme içeri. Yo bitti.
Molotof nasıl aşağı düşüyor?
Oynadım.
Geldim abi.
Tamam.
Helal. Tamam. O mavi kaldı tek.
Helalsin be.
Akın kaç para var?
25. Oha lan o kadar adam vurduk.
Bende 50, bende 51 var. Gel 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 gel.
Kaç kill var?
Bende kill yok.
4 bende var.
2
2.
2. 2. Murat.
4'lük kanka 4.
6
O 10 da bende.
Oy 16.
Oo güzel.
O zaman bu maç bir 25 kilo al abi.
Değil mi?
Kastı.
Neyse bu maçı winleyelim de bari şu eksiği kapatalım.
Geldi.
Hadi. Beyler tara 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 kaçırma.
Enemies ahead.
Kaç kaç. Ay çok vurdu.
Helal oğlum.
O kadar çok vurdum ki nasıl düşmez ya.
Ah be.
Ya nasıl düşmedi o ya?
2 var yanında.
Ha gidiyorlar Mike'a. Adam
Aha.
Oo, kapat bırakmış.
bırakmış. Nereye gidiyor lan bu?
Kanka kaldırmaya gidiyor var ya.
Kaldırma yok ki.
Aynen.
Ha varmış lan.
Var var.
Hadi lan ben onu patlatırım lan. Nereye gitti?
Gelecek kanka, o yolun geçecek bir daha.
Hayır canım.
Drop indi. Smoke'dayın altına kadar.
Şuna basın ya.
Enemies ahead.
Dur kanka bayacağım.
Al bizim arabayı, al bizim arabayı.
Baydım.
Al bizim arabayı hızlıca.
Bas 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 bas. Geri.
Hadi gençler, hadi hadi hadi. Bas abi.
Kanka ön mavi atıyorum kafaya ona göre.
Arka maviyat.
Arka mı? Arka okey.
Tamam. Burada aldım bunu da.
Son bir. Aldın abi.
Tamam.
Helal. Bitti herhalde.
Tamam.
Bitirme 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 bitirme.
Kanka bitirme aynen.
Bekle bekle bekle. Kaldırma şey olsun.
Oo. Daha ha 38 saniyesi var. Drop'tan ne çıktı?
Bunlar biraz yorulmasın ya. Şöyle biraz aşağı alayım da. Hani bir sağ bir sol yapayım.
Bitir hadi be kardeşim. Allah Allah.
Aa, dur dur, tamam tamam.
Birader.
Bitirelim mi?
Al abi al.
Hı hı.
Tamam hadi bitiriyorum hadi. Kalkın. Kanka bitir bitir kalksınlar.
Hadi bitir hadi hadi hadi.
<laughs> Adamsınız hadi.
Eyvallah.
<laughs>
<laughs> Ne diyor abi?
Şey ya kardeşim hadi bitir ya diyor.
Yol.
<laughs> Türklermiş.
<laughs>
Ben fark etmemiştim. E gidelim bir daha vuralım.
Abi kaldırmaya git bir daha aynen.
Hazır lootları yok.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Allah Uzi deme kanka.
Bak bakayım var.
Aha.
Çatıda.
Adam adam.
Ha buradalar.
Watch out.
Durdum.
Bir de dışarıda. Aldın abi bunları da aldın.
Çatıda.
Ay bomba sekti lan. Bombadan bıktım zaten ya.
Bir tane kör atayım, kör olsun hepsi.
Ya yine bomba. Allah'ım ben oynuyorum, atmıyorum bomba falan. Gel kanka girelim. Beraber girelim.
Dur kanka geliyoruz.
Biri dışarıda mı?
Evet evet.
Yok.
Tamam.
Helal 3'ler abi. 2 kaldı.
Şura çık.
Bitirmeyin, o da bitirmesin.
Tamam.
Tamam temiz.
Gir içeri.
Ben de niye düşünmem, yelek yokmuş.
<laughs>
Ben pustum burada da. Burada araba var, adamı yok herhalde. Şurada abi.
Marked a location.
Tamam dur burada. Ha bu arabayı ben patlattım ya. Çatıda.
Çatı çatı çatı. Ah be.
Tamam baygın.
Ya,
Bu o mu?
Çatı düştü, ev var. O mu yoksa iki mi?
bu oydu herhalde.
Nasıl çıkmış lan hemen çatıya?
Bu kanka bu.
Gel kanka ne bileyim oğlum, hızlı hızlı çıkmış.
Korkuyor yani. AMR'si vardı.
Gel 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 gel. Oy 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 oy. Ne güzel çatışıyorlar anam.
Enemies ahead.
Lan çalsana, kill çal.
Kanka ayıp sen hemen.
<laughs> Basalım mı?
Hıa direkt öldü. Kanka orada baygı var, oyna istersen ama.
Tamam oynadık. Gelin kanka.
Araba yok bizde, araba cici.
Tamam supportlaya supportlaya gelirsiniz.
Bizim araba supportlarız.
Tamam supportluyoruz. Baygını var.
Ay o ne be.
Geldik.
Yo oğlum niye?
Alt katta mı üst katta mı?
Alt katta galiba.
Görmedim abi.
Bence buradaki herkes ölmüş.
Headshot. <laughs> Aynen. Murat abi son adam vurdun herhalde.
Murat abi de sonuncuyu yapmış.
Emin misin? Ya iyi canım.
<laughs> Ses. Aa bandaj basıyor biri.
Bandaj.
Küçük oda küçük oda. Mark küçük odada.
Yo yo. Küçük oda değil.
Başka yeri. O zaman tahtada abi.
Değildi. Yok bak kanka bu. Aa evet burada.
Bak burada. <laughs> Adam bakıyor.
Ya, bir günde şu kardeşinize
<laughs>
Pusmuş.
güvenin ya. Bir gün bir gün.
<laughs>
Bu var ya şimdi burada ne loot vardır ha. Buna her şeyimiz de var. <laughs>
Benim hiçbir şeyim yok abi.
Kimse bana güvenmiyor ya.
Yok oğlum güveniyoruz da her yeri kutu görünce dedik herhalde hepsi ölmüş.
Aa, anladım kanka. Neyse.
Her yer kutu kanka baksana.
<laughs>
Şu yeleği alayım da.
Aha. Bu araba ne lan?
Kanka çok kastı.
Alo.
Ay.
Önümüzde.
Lan.
Geldik geldik. Sol var abi arkanızdan geliyor. Akın abi aldın onu da. Hemen önünde.
Taşta kayada.
Bu adam niye koşuyor böyle?
<laughs>
Ama dedim kastı diye kanka var ya, yediydik ha.
Oğlum bir de arabadan indim ya. Şey olmadı. Ekran dönmedi.
Hı.
Mouse mu geldi?
4 tane ilaçlı su var.
Yo mouse gelmedi de dönmüyor ya bazen. İlaçlı su mu?
O bende de oluyor ya.
Al abi abi.
İki tane alırım ya.
Allah kayada.
Geri çık Joseph. Dikkatli ol. Size doğru oyna diyecektim de aldın mı?
Aldın abi.
Çoğuna hasar bug'ı attı biliyor musun?
Tamam. Kanka bir an <laughs> vuramıyor zannettim.
<laughs> Yalnız var ya bir AMR salladım az daha vuruyordum ha.
Hasar bug'ı attı.
Aga be.
Bir kaldı. Nerede bu? Gel bakayım buraya.
Hadi şunu bir 20 yapalım ya. Lahmacun var 3 tane.
Ne yapayım?
Korkuttu beni.
3 tane lahmacun var 20 yaparsan.
<laughs> Yalnız 3 tane sen alıyorsun oğlum.
Gel.
Ben vuruyorum. Ben niye alıyorum?
O nasıl oluyor kanka?
<laughs>
Ha.
Vazgeçtim ben.
Çok alakasız.
<laughs>
Mantarda uyuyor mu acaba lan? Aha burada bak.
Ben çıkar. Aa, duydum.
<laughs>
Oo.
Oy.
Dayıoğlu.
Erkek.
Ne oluyor lan?
Ne taraf bu arada?
Korkutsanız oradan.
<laughs>
Çıkmış.
<laughs>
Helal.
Dürbünleri istediğim gibi değiştirmiyor ya. 20 kill. Arkadaşlar çok teşekkürler beyinler için. Güzeldi. Sonunda ya.
Evet.
Valla.
Hı.
24 puan oh be. Budur be. Deli olduk.
25, 27.
Yalnız Pochinki'den iyi çıktı kanka ya.
Aynen.
Aynen. 32 kill mi? 31 kill herhalde.
30 lira.
20 29 31 kill güzel. 2325 hasar. Tabi kanka.
Hep beraber oynayınca ölmüyoruz.
E tabi. Ondan söylüyorum ya. <laughs>
Neyse az önce yediğim eksi puanı geri aldım.
Birimiz Konya'da bayılıyor, birimiz Urfa'da bayılıyor.
<laughs>
Ben kaç eksi yemişim? Kanka ben eksi 10 yemişim ama 24 puan almışım. Ben bayağı çıkardım puanı.
Aynen. Ben de bayağı çıkardım.
Arkadaşlar bir el elinizi alırım. Şöyle yorumlara gelin.